Yenge ne yapıyorsun ya? Hay Allah'ım, kaza yapacak şimdi. Yenge kenara çek yenge. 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 Yenge ne yapıyorsun sen?
Sen burada ne yapıyorsun Orhan?
İyi misin? Niye bu haldesin? Titriyorsun sen, şunu giy üstüne. Hadi. Gel benim arabaya geçelim. Hay Allah. Tamam. Tamam yenge geçti, sakin ol. Gel benim arabaya geçelim, gel. Gel. Arabayı kilitleyeyim ben. Ah, yavaş, yavaş yenge, tamam. Tamam, sakin. Geçti. Geç şöyle. Geç otur. Evet. Al biraz su iç. Neyin var senin? Niye bu haldesin?
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.